Arkadaşlar biz babamla çok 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 korkunç bir tane deney yapacağız.
Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Babası ve Defne Derin şimdi bir deney yapacaklar.
Şimdi buradan çekelim açalım.
Deney malzemelerimiz asitli içecek, Mentos. Ben de çok heyecanlıyım.
Hazır mısın Defne?
Evet.
At içine.
Kurşunda.
Çok heyecanlı.
Önce sen. Yanardağ gibi patlıyor.
Oo, inanamıyorum.
Yanardağ gibi patlıyor Defne.
Arkadaşlar şu an kedimiz bile çok korktu. Oo.
Nasıl patladı gördün mü Defne?
<laughs> Oh.
Oh.
<laughs>
Evin kenarında da patladı.
Sileriz onları değil mi?
Hani bana da.
Bak.
Ama korkuyorum.
Defne bir tane daha atsa bir şey olur mu?
Deneyelim. At bakalım bir tane daha.
Sen at.
Sen at şimdi.
Hadi Defne önce bana bak.
Ben sonra atarım.
Hı?
<laughs>
Baba değil, neden çıkmıyor? Ne çıkmıyor?
Evet şu anda eriyor Defneciğim, bakar mısın, köpürüyor şu anda. Oo, <laughs> çok heyecan. Oo.
<laughs>
Bir de bana çok benzer yapalım mı?
Defne.
Hadi at.
Defne, deney malzemelerimiz neler?
Hadi. At.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci deneyimizi yapıyoruz.
Bunlar büyüklere göre.
Evet, büyüklere göre.
Malzemelerimiz soda ve Mentos.
Ama ben biliyorum yani. Öbür yaptığı yani.
Defne, heyecanlandın mı?
Baba nasıl yaptı? Hemen yapalım hemen.
Al bakalım. At bakalım neler olacak görelim.
Sen de al.
Hadi. Bir.
Lütfen Defne atar mısın?
Üç.
At.
Çok heyecanlıyız. Aa, aa sıkıştı.
<laughs>
Bastır anneciğim biraz.
Sığmadı. Dur bakayım, yardım edeyim sana.
Hadi yardım et.
Oo.
Yuh.
Ah, çok korkuyorum. Ah.
Nasıl iğrenç mi?
Aman Allah'ım.
Aa, ben yapabilir mi?
Yap bakalım.
Benim acıyor.
Bir de şu olmaz.
Olur. Yok sen yap.
Sanırım bitti.
Deneyimizin sonuna geldik. Hadi güle güle yap arkadaşlar.
Bir tane daha yapalım.
Bir tane daha pizza yapayım.
Arkadaşlar, Defne asitli içecek deneyini o kadar çok beğendi ki tekrar etmek istedi. Biz şimdi ikincisini yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Bu sefer daha çok heyecanlıyım çünkü babası ilginç bir şey deneyecek.
Evet, bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
Baba.
Al bakalım Defne.
Şimdi.
Al. Al bakalım al. O kaçacak şimdi asit deneyini görünce. At hadi.
Bir de.
Bir, iki, üç. At.
Hadi.
Bir de.
Önce sen, önce sen çabuk.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi babası ilginç bir şey deniyor. Huu, uuu.
Nasıl fışkırıyor Defne?
İnanamıyorum.
Anam. Anam elimi fırladı.
<laughs>
Hadi.
Arkadaşlar, bu deneyden sonra tabii bir temizlik <laughs> gerekebilir. Ama yine de çok eğlenceli oldu bence.
Hadi elini fırlat.
Defne! Siz ne yapıyorsunuz? Hayır.
Bizim evimizi ne yapıyor baba?
Bence yeter.
Hadi güle güle yap arkadaşlarına.
O zaten ıslandım.
Deneyimiz burada bitiyor. Evet, deney bitti burada. Hoşça kal de arkadaşlarına.
Bu kadar ben birazcık oynamaya çalışıyorum.
Seni bekliyorlar Defneciğim.
Hadi hoşça kal de, kapattıktan sonra oyna.
Oo. Ben suyla oynamaya başladım.
Defne. Tamam, videoya güle güle yap önce bakalım.
Güle güle arkadaşlar. Biraz dediğim gibi birazcık çok utandım sizden ama birazcık oynamaya çalıştım.
Evet arkadaşlar, Defne ellerini ve üzerini pislettiği için sizden şu an utanmış ama utanılacak hiçbir şey yok. Hemen değiştiririz. Güzel bir banyo yaparız. Olur biter. Deneyimizi burada sonlandırdık. Umarım beğenmişsinizdir.
Birazcık bol. Ben bol oynamayı biraz.
Hoşça kalın.
Ben bol.